Pozitif tam sayılar olmak üzere. Baş katsayısı iki olan ikinci dereceden bir px polinomu, bu değerler verilmiş. Şimdi ben px polinomumdan şuradan iki çıkartırsam köklerim ne? Eksi a, yani a ve b. Baş katsayım da neydi? iki idi. Yazdım buraya iki. P A artı B altı eşit altı eksi ikiden dört eşittir. iki çarpı a artı b yazarsam burada b kalır. Yani x yerine a artı b yazarsam şunlar gitti. Bu sefer burada da a kalır. Bunları sadeleştirirsem a çarpı b eşittir iki. Çarpımları iki olan ve pozitif tam sayılar düşünüyoruz. O zaman bire iki ya da ikiye bir. Şimdi bakalım. O zaman benim değerim ne oldu px polinomu? Px eşittir iki çarpı x eksi iki çarpı x eksi bir artı iki oldu. Bunu da karşıya attım. Yani buradan iki x kare, hatta şöyle açayım. Eksi üç x artı iki artı iki. Buradan da iki x kare eksi altı x artı altı. İster bunu bu şekilde gösterelim. İstersek x kare eksi üç x'e bölümünden gösterelim. Şimdi bu şuraya ben iki ortak parantezine alsam x kare eksi üç x değerimiz var zaten. Yani burası tam bölünüyor. Kalan ne oldu? altı. Doğru cevap D seçeneği. İkinci sorumuza geçelim. Şurayı biraz temizleyelim. İkinci soruda ne söylüyor bize? Sıfırları eksi iki ve dört olan ikinci dereceden px polinomu. Şimdi bu eşitliği vermiş. Sıfırlarından biri aşağıdaki hangisidir? Sıfırları px. Öyleyse px'im nedir? Şöyle bir x artı iki var. Çünkü p eksi iki ve x eksi dört var. Ve baş katsayım ne? A gibi bir değer. Açalım öyleyse. P eksi x ne olur o zaman? Eksi x artı iki çarpı eksi x eksi dört. Hatta bunları artı yapayım. Başına eksi yapayım şöyle. Çarpı a. Öndeki eksiye çarpınca topladığımız zaman şunları dört x ediyormuş. O zaman bunları biraz toparlayalım. A ortak parantezine aldım. X kare eksi iki x eksi sekiz artı. Şurası da ne olur? X eksi iki eksi olmuş olur. Hatta şunu şöyle açayım daha rahat görelim. Eksi x kare eksi dört x artı iki x artı sekiz. Yani şöyle eksi x kare eksi iki x artı sekiz oldu. Bu da eşittir dört x'miş. Şimdi şunlar gitti. Bunlar da gitti. Eksi dört a x eşittir dört x ise a buradan ne olmalı? Eksi bir olmalı. A'mız eksi bir. Burayı da bulduk. Eksi bir. Polinomumuzu toparlayalım son olarak. Ne demiştik biz burada? Şöyle tamamlayalım. Polinomumuz buydu. A'mız eksi bir. O zaman ne olacaktır? Px'imiz. Şimdi eksi dağıtırsak eğer x kare Buradan eksi iki x eksi sekiz. Eksi x kare. Hatta bunu hiç şöyle yapalım. dörde iki eksi artı x'e x. O zaman eksi x eksi dört çarpı x artı iki. Normal polinomu bu. Bunun üzerine x eksi x artı bir yazıyorum. X artı bir yazarsam eksi x artı bir yazdım. X eksi üç çarpı x artı üç eksi x eksi bir yazdım. Önde de eksi var. Artı yapar. X eksi beş çarpı sonrasına geldik. Buraya da x artı bir. Bunları da açarsak eğer eksi x kare artı dokuz artı x kare buradan eksi dört x eksi beş. Şunlar gitti. Eksi dört x artı dört x eşittir. Eksi dört ortak parantezine alsam x eksi bir. Yani bir oldu. Doğru cevap D seçeneği. Şimdi burayı da temizleyelim. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda bize ne söylüyor? Aşağıda katsayılar tam sayı olan üçüncü dereceden bir px polinomu grafiği vermiş. Şimdi çift kat kök eksi ikide bir tane de a var. Şimdi, şimdi sıfıra eşit dedim. Ne oldu? P bir. P birin kaç olduğunu söylemiş bana. on sekiz. Px'in bir çarpanı hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi şu an buradaki katsayımız ne oldu? Ona bakalım. Şimdi Px polinomu ne olmalı? X artı ikinin karesi olmalı. Çarpı x eksi a diye bir çarpanımız var. Şimdi buradaki değerlerimizden biri de b gibi bir baş katsayımız var. Bilmiyoruz bunun ne olduğunu. P birin on sekiz olduğunu biliyorum ama. on sekiz eşittir b çarpı bir yazdım dokuz. bir eksi a. Şuradan iki. iki eşittir b çarpı bir eksi a. Buradaki a'mız tam sayı olacak. Şimdi tam sayı olduğuna göre şimdi iki. Şöyle yapalım. Buradan px polinomun bir çarpanı. iki olabilir mi? Olabilir. Şimdi üç olursa eksi iki olur. Bu da eksi bir olur. Bu da olabilir. dört olması için x eksi dört. X'in dört olması lazım a'nın. A dört olursa bir eksi dörtten eksi üç. Eksi üç de b'yi. B de bir tam sayı. Şimdi o zaman çarptığımız zaman buradan nerede diyoruz biz? iki elde etmemiz lazım. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. O yüzden yanlış. Yani doğru cevap C seçeneği. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda bize istediği değerimiz şöyle yapalım. Px katsayıları pozitif tam sayı olan ikinci dereceden bir polinom sıfırlarından biri hangisi olabilir diye sormuş. İkinci dereceden bir polinom sabit. O zaman şöyle olsun. Ax kare artı bx artı c olsun. Şimdi ben burada x artı bir yazıyorum. Yani a çarpı x artı birin karesi artı b çarpı x artı bir artı c eksi. Eksi dediğim zaman şu sabit değerler gidiyor zaten. Şimdi a çarpı x eksi birin karesi artı b çarpı x eksi bir. Buradan da nerede deriz? A çarpı Şöyle x kare artı iki x artı bir artı bx artı b. Diğeri de a çarpı x kare eksi iki x eksi, eksi iki x artı bir çarpı bx eksi b. Şimdi eksiye çarpacağım için bunları şöyle yukarıda yazayım. A çarpı x kare artı iki a x, şöyle a çarpı x kare artı iki a x artı a bx artı b. Eksiye çarpıyorum aşağıdakini. Eksi x kare. Şimdi artı iki a x. Sonra geldik. Eksi a eksi bx artı b. Neler gitti? Bunlar gitti. Bunlar gitti. Bunlar gitti. dört tane ax artı iki tane b kaldı. Şimdi tam sayıydı a ile b. Öyleyse iki ortak parantezine alsam bunu iki a x artı b olur. Bunlar tam sayı. Yani şuradaki değerlerden çıkmam lazım. Şimdi ben x a yerine bir, b yerine bir yazarsam eksi bir bölü iki değerimiz var. Şimdi eksi üç, eksi üç olursa pozitif tam sayı olacak. Şöyle yapayım. Eksi üç yazarsam eksi altı a artı b olur. Şimdi b eşittir altı a gibi bir değer olmuş olur. Böyle bir değer olabilir mi? Evet, bu da olur. Şimdi buranın üç bölü iki olma durumu. üç bölü iki. Bunlar tam sayı zaten. Tam sayı olduğu için burası üç bölü iki olamaz. Şöyle göstereyim. Şuradan iki a çarpı üç bölü iki artı b. Yani b eşittir eksi üç a gibi bir değer oluyor. İkisi de pozitif, böyle bir şey olamaz yani. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıda beşinci soruya geçtik. Baş katsayıları bir olan üçüncü dereceden Px ve Qx polinomunun grafikleri verilmiş. Px artı Qx çarpanlarından biri hangisi olamaz? Şimdi bunun kökleri nelerdir? Şurada bir x var, x eksi bir var, x eksi iki var. Bu diğerininki ne? Bir x var, bir x eksi iki var, bir de x eksi beş var. Şimdi x çarpı x eksi iki ortak parantezine alsam. Buradan bir x eksi birim var. Diğerinde de bir x eksi beşim var. Katsayılarım da var. A gibi katsayı bilmiyorum. X var. Şimdi x çarpı şuradaki değerlere bakalım. Yani iki x eksi altı, yani iki parantezinde x eksi üçüm var. Şimdi iki çarpı x'ten iki x'im var. X eksi üç ile bunu çarparsam bu değerimiz var. Bu değerle bunu çarpınca bu da var. Ancak bu yok. Doğru cevap E seçeneği.